Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size yakın geçmişte yaşanmış getirinin yakın gelecekte de gelme potansiyeli olacağını düşündüğüm bir portföy göstereceğim. Bu şirketler özellikle seçildi. Stratejik olarak bakıldı. Hepsinin sebepleri var. Hepsini anlatacağım size. Ama ondan önce bana destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Bu beni mutlu eder. 10.000 aboneye doğru gidiyoruz. Kitap çekilişlerimiz olacak. Desteklerinizi bekliyorum deyip videoya geçiyorum. Şimdi öncelikle durumu bir izah edeyim size. Şimdi biliyorsunuz yerel seçim var. Seçim sonrası her şeyin serbest bırakılacağını biliyoruz. Özellikle doların ucu açık kalacak. Olması gereken seviyeler şu an 36-37 TL. Oraları bekliyorum ben orta vadede. Ortalama olarak şu anki hesapla %20'lik bir artış söz konusu. Bunun yanında hem biz hem globalde yani Amerika'da faizlerin yavaş yavaş ineceği dönemlere giriyoruz. Özellikle FED artık faizleri sabit bırakıp yaza doğru faiz indirimlerine başlayacaktır diye düşünüyorum. Böyle olursa hem altın tarafı hem petrol tarafı hem de Amerika borsası yeşillenecek. Özellikle petrolde 100-120 dolar konuşuluyor. Ben önce 100 dolar bandına oturacağını sonra da yavaş yavaş 120 dolar seviyesine geleceğini düşünüyorum. Şimdi size dedim ya başında geçmişte yaşanmış getiri diye. İşte onlardan bir bahsedeyim. Hem de şirketlerimizi anlatmış olayım size. Şimdi öncelikle bu dolardaki patlamayı göstermek istiyorum size. 29 Mayıs Ağustos dönemi 3 aylık dönem seçim sonrası 20'den 28'e gelen bir dolar görüyoruz. Bakın bu seçim sonrası doların serbest bırakılmasıyla oluyor. Şimdi bu tarihlerde benim belirlediğim 5 şirket nasıl performans göstermiş onu göstermek istiyorum size. İlk şirketimiz Türk Hava Yolları. Gördüğünüz gibi doların fırlaması ve seçim sonucu sonrası Türk Hava Yolları %100 getiri sağlamış 3 ayda. Hem de o dönemde artık yani biliyorsunuz seyahat artışları oluyor, tatiller oluyor vesaire bayağı etkili oluyor. Yani o dönem hava yolları için güzel kar yazan bir dönem. Dolardaki 30 liradan 36-37 belki 40 liralara gidişte Türk Hava Yolları da hedefine ulaşacaktır. En az dolardaki %20'lik artış Türk Hava Yolları'na %70, %80 olarak bir getiri sunacaktır diye düşünüyorum ben. Sonraki şirketimiz Tüpraş. Dolardaki artış döneminde gördüğünüz gibi çok ciddi bir getiri elde etmiş. %160 gibi muazzam bir kazanç sağlamış. Şimdi aynı durum yerel seçim sonrası da doların serbest kalma sonucu olacaktır. Dolardaki %20'lik artış %160 getiri sunmasa da işte %80, %90 belki %100 getiri sağlayacaktır. Bunun yanında FED baharda eğer faiz indirimlerine giderse petroldeki baskı da yok olacak ve 100 dolar seviyesine gelecektir. Petrol artarsa onu alıp işleyen ve satan şirketler daha kazançlı olacaktır. Burada da Tüpraş'ın işine yarayacaktır. O durumda %100 üzerine belki bir kazanç fırsatı bile verebilir. Orta uzun vadede %100'ün üzerinde. Bir sonraki şirketimiz İşmen İş Yatırım Menkul Değerler.
Doların genel seçim sonrası patlaması ve borsanın hareketlenmesiyle İşmen de ciddi bir iş menkul de ciddi bir kazanç sağladı. Bunun yanına bölünme de yaşadı. Bu şekilde %300'lük bir getiri sağlamış bu dönemde. Borsa varsa iş menkul her zaman olacaktır ve her zaman kazanacaktır. Bunu sakın unutmayın. Borsanın hareketli dönemlerinde böyle aracı kurumlar kazanç sağlar. Komisyonlardan, şirket değerlendirmelerinden, oradan buradan vesaire ciddi kazançlar sağlarlar aracı kurumlar. Şimdi yerel seçim sonrasında doların serbest kalması ve yabancılar için borsanın ucuzlaması alım fırsatı verecek herkese. Hem iş menkul hem de borsa için güzel dönemler gelecek. Borsa hareketlenince de iş menkul kazanacak, işmen kazanacak. Ben %300 beklemesem de bu dönemde orta vadede %80, %100 arası bir getiri potansiyeli görüyorum. Bu çok normal, bunu kimse de yadırgamayacaktır bu arada. Çok normal bir şekilde yükselecektir. Çünkü karları artacak ciddi bir şekilde. Bir sonraki şirketimiz Migros. Perakende özellikle yani yeni asgari ücret artışı sonrası yavaştan kendisini gösterecek zaten. Alışverişler değişecek, alışveriş kültürü değişecek. Baharda seçim sonrası da faiz indirimleri, dolar artışı belirsizliklerin kalkması, yabancı piyasa için ortamın hazır olması ve artık yaz dönemine geçiş perakende sektöründe olumlu yansıyacaktır. Bunların hepsinin olması. Migros'un ciddi yatırımları var. Bu yatırımlarında bu dönemde fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Dolar 20'den 28'e çıktığında borsa hareketlendiğinde yani Migros'taki %136'lık kazanç benzeri bir kazanç görebiliriz. Hedef fiyatına gelecektir yani. En az %80'lik bir artış bekliyorum zaten ben orta vadede. Hedef fiyatı da o civarda denk geliyor zaten aracı kurumların belirlediği. %75, %80 civarında olacaktır diye bekliyorum ben orta vadede. Hatta bir de geçen genel seçim sonrası da zaten şok markete de bakarsanız bak onu da göstereyim size. Aynı yükseliş görülmüş onda da ciddi bir yükseliş var. Yani perakende sektöründe önemli bir artış bekliyoruz bahardan sonra, yani seçimden sonra. Bunu da söyleyeyim. Son şirketimiz Vakko. Şimdi Vakko'da mağazacılık tarafında mavi ile birlikte güzel işler yapılıyor. Perakende tarafında olumlu bakışım bu taraf için de geçerli. Tekstil olarak yani. Hem tekstil hem de mağazacılık. Zaten bir önceki genel seçimler sonrası gördüğünüz gibi %111'lik bir artış gerçekleştirmiş. Hem dolar bazında hem de TL bazında çok güzel bir ivmelenmesi var Vakko'nun. Yerel seçim sonrası da ekonomi gevşemeye başlaması ile birlikte hem perakende hem de tekstil tarafında önemli yükselişler bekliyorum ben dediğim gibi. Buraya aynı zamanda mavi de eklenebilir. Onu da seviyorum mağazacılık ve tekstil üzerinde. O da güzel bir şirket. O da incelenebilir.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu 5 şirket borsa fırsat verdiği zamanlarda ufak ufak toplanabilir. Öyle bir durum var. Ciddi yükseliş gelirse satılıp seçim sonrası yeniden girişler yapılabilir. Bu da bir seçenektir. Endeksi ve borsanın genel gidişini takip etmekte fayda var. Hepsi zaten tepeden şu an %20, %30, bazıları %40 bandında düşmüş, geri çekilmiş. Daha aşağı inerse bizim için ballı kaymak olur. Özetle yani seçim sonrası doların serbest bırakılması, dolar artışı ile borsanın ucuzlaması ve yabancıları çekmek için zeminin hazır olması ve aynı zamanda belirsizliklerin ortadan kalkması borsada güzel günleri göreceğimizi gösteriyor bize. Yani onun habercisi bunlar. Bunlar olduktan sonra artık borsada güzel günler göreceğiz diye düşünüyorum. Bu bir önceki yükselişte her şey uçtu gitti. Aldığın gidiyordu zaten. Genel bir rally vardı ama bu sefer böyle olmayacak. Yani bu perakende, havacılık, bankalar bunlar ön planda olacak diye düşünüyorum ben. Ya da işte böyle petrol bazlı, dolar bazlı onlara bağlı olarak artış gösteren şirketler ön planda olacaktır diye düşünüyorum. Onları göreceğiz. Yani şirket bazında artışlar göreceğiz. Endeks bazında değil de. O yüzden araştırmayı çok iyi yapmak lazım. Benim verdiğim bu hisseleri mutlaka araştırın. Kendi araştırmanızı ve yorumlarınızı katın. Biliyorsunuz ki yatırım tavsiyesi veremiyoruz. Bunlar da bir yatırım tavsiyesi değil. Yani al sat tut gibi tavsiyeler veremem. Ben kendi yorumlarımı size aktarmış bulunuyorum. Hem sektör bazında hem de şirket bazında fikirlerimi size sundum. Düşüncelerimi, yorumlarımı sunmuş oldum. En son kararı tabii ki siz vereceksiniz. Unutmayın bu arada şunu da söyleyeyim. Buradaki yaptığımız bu işler bizim portföyümüzün, ana portföyümüzün belki %20'si, belki %25'i en fazla. Biz uzun vadeli yatırımcıyız ve böyle fırsatları değerlendirmek için ana portföyümüzün belli bir kısmı, işte %20, %25 geçmeyecek şekilde böyle alımlarla orta vade, orta uzun vade alımları yapıp karlarımızı çıkartıp o karlarımızı da uzun vadeli hisselerimize, şirketlerimize aktaracağız. Bizim olayımız bu. Bunu da dipnot olarak vermek istedim. Yani biz böyle al-sat yapan bir tayfa değiliz. Bunu <laughs> öncelikle söyleyeyim. Burada sadece fırsatlar varsa bunları değerlendirmek. Yani para neredeyse biz oradayız. Bunu unutmayın. Şimdi karşınızda iki farklı video var. İlginizi çeken videoyu bu video sonrasında izleyebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız bir beğeni de atabilirsiniz. Güzel, keyifli bir pazar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.